Instagram, sürekli gelişen özellikleriyle kullanıcılarına daha renkli ve eğlenceli bir sosyal medya deneyimi sunuyor. Özellikle sohbet ekranlarını kişiselleştirebilmek, Instagram'ın en sevilen yeniliklerinden biri haline geldi. Sohbet teması rengi değiştirme özelliği sayesinde mesajlaşmalarınızı artık sadece kelimelerle değil, aynı zamanda renklerle de ifade edebilirsiniz. Peki, Instagram sohbet teması rengi nasıl değiştirilir? Gelin adım adım bu sürecin detaylarına birlikte göz atalım. Öncelikle Instagram uygulamanızın güncel olup olmadığını kontrol etmelisiniz. Çünkü bu özellik genellikle uygulamanın en güncel sürümlerinde kullanılabiliyor. Uygulamanız güncelse hemen başlayabilirsiniz. İlk olarak Instagram'ı açın ve ana sayfanın sağ üst köşesinde yer alan mesaj simgesine, yani D M kutunuza dokunun. Buradan temasını değiştirmek istediğiniz sohbeti seçin. Sohbet ekranına girdiğinizde ekranın üst kısmında sohbetin adı veya profil fotoğrafı görünecek. İşte şimdi sihir başlıyor. Orada yer alan profile veya grup adına tıklayın. Açılan menüde T D tema veya bazı cihazlarda sohbet teması olarak görebileceğiniz bir seçenek yer alacak. Bu seçeneğe dokunduğunuzda karşınıza birbirinden farklı ve rengarenk tema seçenekleri çıkacak. Dilerseniz klasik renklerden biriyle sade bir görünüm elde edebilir, dilerseniz de Instagram'ın sunduğu özel temalarla sohbet ekranınızı tam anlamıyla kişiselleştirebilirsiniz. Astroloji meraklıları için yıldızlarla dolu temalar, gökyüzü tutkunları için bulutlar ve mavilikler ya da özel günler için tasarlanmış temalar arasından dilediğinizi seçebilirsiniz. Temayı seçtiğinizde seçiminiz o sohbetin tüm katılımcıları için anında aktif hale gelir ve sohbet ekranınız bambaşka bir havaya bürünür. Instagram sohbet teması, rengi değiştirme özelliği sadece görsel olarak bir yenilik sunmuyor. Sohbetlerinize enerji, canlılık ve kişilik katıyor. Arkadaşlarınızla yaptığınız eğlenceli muhabbetlerde daha parlak ve enerjik renkler seçebilir, iş arkadaşlarınızla olan yazışmalarınızda ise daha sade ve profesyonel tonları tercih edebilirsiniz. Bu sayede her sohbet kendi havası, kendi havasını yansıtıyor ve siz de dilediğiniz gibi kendinizi ifade etme özgürlüğü buluyorsunuz. Sohbet teması değiştirme işlemi oldukça pratik ve hızlı. Ayrıca bu özelliğin en güzel yanı ise her sohbet için ayrı ayrı tema seçebilmeniz. Yani aile grubunuzda sıcacık bir temayla, arkadaş grubunuzdaysa daha eğlenceli bir temayla sohbetlerinizi canlandırabilirsiniz. Bu da Instagram'ı klasik bir mesajlaşma uygulamasından çıkarıp tamamen size özel bir sosyal platforma dönüştürüyor. Seçtiğiniz temayı beğenmediniz mi? Hiç sorun değil.
Aynı adımları tekrar uygulayarak dilediğiniz zaman sohbetinizin temasını değiştirebilirsiniz. Böylece ruh halinize ve dönemsel ihtiyaçlarınıza göre sohbet ekranınızı sürekli güncel tutabilirsiniz. Özellikle özel günlerde Instagram'ın sunduğu sezonluk temalarla sohbetlerinize kutlama havası katmak da mümkün. Yeni yıl, doğum günü ya da sevgililer günü gibi özel temalar sayesinde mesajlaşmalarınız artık çok daha anlamlı ve unutulmaz hale geliyor. Kısacası Instagram sohbet teması rengi değiştirmek hem sohbetlerinizi görsel olarak güzelleştiriyor hem de iletişiminizi daha sıcak, samimi ve keyifli bir hale getiriyor. Siz de hemen Instagram'ın bu eğlenceli özelliğini keşfedin. Sohbetlerinizi dilediğiniz gibi renklendirin ve sosyal medya deneyiminizi bir üst seviyeye taşıyın. Unutmayın, sosyal medya sizin alanınız ve Instagram'da her detay sizin kişisel tercihlerinizle şekilleniyor. Sohbetlerinize renk katın, enerjinizi yansıtın. Fameti ile sosyal medyanın enerjisini yaşamaya devam edin.